Bence çok güzel bir şey olacak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman.
Ben Özel.
Bugün karşınıza çok ama çok ilginç bir video ile geldik arkadaşlar.
Kola ve tavuk.
Evet, ilk defa duyduğunuza eminim. Şu an herkesin gözleri böyle. Herkes ne yapacak bunlar acaba diye. Kolada tavuk pişireceğiz arkadaşlar. Buyursunlar. Ben eldivenlerimi giyeyim. Sen dokunmayacaksın herhalde, eldiven istemem.
Yok, ben istemem.
Sen uzaktan seyirci gibi.
Ben iz seyirciyim, izleyeceğim.
İstersen sana bir sandalye, buraya otur.
Yoruldum da otururum.
Sen bize bebeğim şeyleri getir. Zeytinyağı getir oradan bize.
Tuz.
Evet. Bu, bu ateşte yapalım. Daha yüksek herhalde. Soğan çıkar bize, soğan. Hadi bakalım. Bir bu.
Evet.
Küçük varsa küçük de alırım bir tane. Sarımsak da çıkar bir tane, bir baş.
Bir baş derken?
Bir diş. Baş mı? Baş mı dedim?
<laughs> Al.
Baş demedim. Diş dedim.
Al bakalım.
Hı, tamam yeter.
Şimdi ilk malzememiz
İlk sarımsağı koyuyoruz. Bir şefle evli olmak nasıl bir duygu?
çok güzel.
Her videoda soracağım sana bunu.
Çok güzel. Yemek yapmak zorunda değilim. Bu muhteşem bir şey. Herkese tavsiyem.
Tavsiye ederim. <laughs> Evet, bir şef bulun ve şefle evlenin. Evlenirken bunları hayal ederek evlendik.
<laughs> Tabii en büyük arzumdu bir şefle evlenmek ve yemek işinden kurtulmak.
Benim sen sen aa aydınlandım ha. Sen benimle yemek için evlendin.
Öyle bir şey olabilir mi? Olabilir. <laughs>
A few moments later.
Hep bunu yapmak istemişimdir.
Hangisini?
Seri seri.
Ben de yapamıyorum ki artık. Gözlerim yandı. Bu arada arkadaşlar iki soğan koyduk. dört diş sarımsak koyduk. iki tane havuç koyuyoruz şu an huzurlarınızda. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Tarifi gördüm. İnternette, sosyal medyada gördüm. Bir daha bulamadım. Kaydetmeyi de unutmuşum. Bir daha bulamadım. Sen havuç yedin. Sayılıydı onlar.
Ne oldu bir sokum attıysam ağzıma?
Sayılıydı onlar. Bu arada bulgur pilavı da yapacağım.
Hmm.
Kremalı.
Oo.
Tabii.
Bizim şeyimiz var aşkım.
Neyimiz var?
Bundan.
O ne?
Bu bunun için üretilmiş bir şey.
Aa, bak hiç alakam yok benim onunla. Neden bunun şimdi haberim oldu benim bir senedir?
Bilmem.
Ben hep tabak gördüm oraya.
O da senin,
A few moments later.
Tavuklarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Denememizi istediğiniz yemekler varsa lütfen bizimle paylaşın. Çok keyif alıyorum çünkü böyle bilmediğim, ilk defa denenecek bir yemek yapmaktan. Şu an buna ben kolayı dökerken ki hazzımı anlatamam sizlere yani. Çok güzel bir haz alacağım ben birazdan.
benim de korkumu.
Senin?
Evet.
Korku.
Yani şey açısından hiç yemediğim bir şey ya.
Ama keyifli bir şey değil mi hiç yemediğim bir şey ilk defa deneyecek olmak? Bence şu an soya sosumuz arkadaşlar yaklaşık üç dört şey bir şey kaşığı.
Keyifli de biraz da tedirgin edici.
Tuzumuz. Can alıcı noktaya geldik arkadaşlar. İlk defa yapıyorum böyle bir şey şu an.
Hadi bakalım.
Bence çok güzel bir şey olacak.
Şimdi bekleyeceğiz.
Tatlımıza? Hayır, tatlımıza geçeceğiz.
O zaman ben onun için hazırlık yapayım hemen.
Bana bir tane şey lazım.
Ne?
Ki yere dökülmesin, kavga, harp çıkmasın evde. Bunu kirliye atabiliriz artık.
Kirliye.
Yani aşkım.
Şey... Dur, bunun içinde mi kıracaksın?
Ne oldu?
Anlama, çok kork heyecanlandım.
<laughs>
<laughs> Bunun içinde kırmayacaksın herhalde değil.
Allah'ım çok korktu, çok korktu ya. Ben o kadar zekasız mıyım aşkım?
Ne bileyim, bilemedim aslında.
Bunu neden koydum arkadaşlar? Bunu neden koydum? Burada kırarken şimdi püskürtleri yerlere ya da bunun üstüne gitmesin. Buraya gitsin gidecek olan. Bunda çok basit arkadaşlar. Petit beurre, süt her yerde farklı Kıbrıs'ta. Bu Alaska sütü, pastörize süt sanırım bu arkadaşlar. Bunun gerçek ismi. Bol şekerli bir süt. Aa, bizim bunu açacak şeyimiz var mı? Ha yok yok, tıpta çağrı, ben şefim.
Ee,
Unuttum şef olduğumu. Tamam.
ne isten şimdi? Kendi içinde konuşun, dışa vurursan.
Evet, şu an şu an kendi içimde. Makasla bunu bir açayım ben şimdi.
Kakao da isten değil mi?
Ha doğru, evet, kakao da vardı.
Ben olmasam ne yapacaksın?
Ölürüm büyük ihtimal.
Ben kırayım, sen de sütü aç.
Sütü açmak on saniye. Bak ne güzel.
Okey.
Kolanın du- Yapma öyle. <laughs> Doğru yoldayız. Bu kolanın içindeki şeker arkadaşlar bunu büyük ihtimal karamelize edecektir diye düşünmekteyim. Yani böyle bir ye, şefler anlayacaktır beni.
Güzel tüttü ha.
Böyle bir yemeğe şeker korsun böyle kıvamlanır ya. Bu kolanın içindeki şeker ona yarayacak. Asit de tavuğu pişirecektir diye düşünmekteyim. Lütfen bunu deneyin. Bana geri dönüşünüzü yapın. Çok kolay bir yemek gördünüz. Çocukluğuma dönmek için bu tatlıyı yapmak zorundaydım. Mecburdum yani.
Sen seven böyle fazla şekerli şeyleri diye.
Tatlı deyince insan aklına ne gelir? Ne gelir aklınıza arkadaşlar? Hemen yorumlara durdurun videoyu. Durdurdun. Yani aşağı indin. Hemen yazdın oraya. Tatlı deyince benim aklıma şeker geliyor abi dedin. Şeker.
Bunu yapmışken abone olup like atmayı da lütfen unutmayın.
Sen gel hadi. O bir yarısında sen kır. Çok yorulduk oğlum. Aa, ben hemen geliyorum. Geliyorum hemen. Oley.
Bunun hepsi olmayacak değil.
Yarısı.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar sponsorumuz biliyorsunuz Öztek Teknoloji bize çok güzel bir ürünle geldi. Bunu da teknoloji ürün inceleme videomuzda güzelce televizyona bağlayıp inceleyeceğiz arkadaşlar. doksanların oyunları, çok heyecanlandığım bir oyuncak şu an.
Ne bu?
<laughs> doksanların oyuncakları. Öztek Teknoloji'ye sizlerin huzurunda çok teşekkür ederim bu arada.
Teşekkürler.
Çok güzel bir şey. altı yüz yirmi bir sekiz bitlik game var arkadaşlar. Oyun var içinde. Çok güzel. Evet, buyursunlar efendim. Tatlımıza kaldığımız yerden. Bunun yarısını koydun.
Evet.
Tamam, bunları kaldırabiliriz artık. Bunu uzun zamandır yapmadım ha. Eskiden açacak mı vardı? Hey, biz mutfağın mutfak olduğu zamanlardan geldik. Hey be.
Hangi seneydi o?
Bu da bu arada arkadaşlar çok pratik bir lezzet. Gördüğünüz gibi petibörleri kırdınız. İçine pastörize sütünüzü, bol şekerli sütünüzü, kakaomuzu ekliyoruz arkadaşlar.
Önce bunu bir karıştıralım.
Bence birazcık daha kakao vereyim yoksa tamamdır da.
Yeterli değil mi? Tamam ver hadi, ver bir tane daha ver.
Sen söyle.
Seni mi kıracağım?
Yarım istersen yarım.
Seni mi kıracağım, ver. Dök hepsini, dök hadi.
Çok gelecek ama.
Gelsin. kırk yılda bir tatlı bir şey yiyelim. Hurma, hurmayla tatlandırılmış tatlılar yemekten gına geldi çünkü artık. <laughs>
Benim tatlılarım çok güzel.
Bir gün yapacak size de arkadaşlar, merak etmeyin. Hurmalı tatlılarından, hurmalı meşhur tatlılarından. Allah'ım bunun güzelliğine bak ya. Dünyanın en güzel şeyi. Kışta yapmanızı önerdiğim bir tatlı bu. Normal sütle de olur ama kıvamı tutturmak bir tık zor olabilir normal sütle olduğunda. Ondan dolayı çok kolay tatlı ama.
Evet. beş dakikada hazır işte. Tam beş dakika.
Bunu üç, eğer böyle parçacıklı istemezseniz arkadaşlar, ne rondo mu?
Rondo.
Rondoya koyup un haline getirseniz, ama o da ben sevmiyorum. Böyle parçacıklı olması bence daha bir hoş oluyor. Nasıl yapalım? Yuvarlak. Ne yaptın sen? Yeme ama.
Bura düştü. Tadına baktım.
Tamam, bunu nasıl yapalım? Mozaik pasta gibi mi olsun yoksa şekil vererek mi? Tek tek şekil verelim mi? Böyle böyle bir şekli var bunun.
Bence yemek pişirme...
Sen bana... Yok yok.
Hmm.
Sen bana bir tabak ver arkamızdan. Hadi let's go. Let's go. Öyle değil, beyaz.
Bu ne?
Ha evet.
Elimi nereye atsam öyle değildir daha görmeden. Ah.
Evet. Şu şekilde. Hadi gel. Ellerini yıkadın. Yıkalım.
Yok, yıkamadım.
Hıçkırık tuttu.
A few moments later.
Ama böyle bu şekilde de olmaz ki böyle.
Ne? Neyi beğenmedin?
Ben yuvarlak yaparım, sen neden zar gibi kare kare?
E ne oldu be aşkım, yiyecek yani kendini.
E tamam o zaman böyle yiyelim, kaşık kaşık yiyelim bunu.
Çok mantıklı.
Biraz görsele lütfen. Yani olmaz böyle. Bu arada bunu bitirdikten sonra bir de bulgur pilavı yapalım bunun yanına. Sütlü bulgur pilavı. Onu da herkes bilmez herhalde.
Oo, çok severim. Evet. Ben de senden öğrendim sütlü bulgur pilavını.
Evet, sütlü bulgur pilavı benim çok eskiden öğrendiğim bir tarif arkadaşlar. Sütlü kremalı bulgur pilavı. Onu da denemenizi tavsiye ederim.
Fark ettin mi bu video işlettin beni, hani ben işlemeyecektim. Ben sadece oturup yiyecektim.
Olur mu öyle şey? Burada ter, emek, her şey var bu videoda. Yere döküldü biraz. Çok güzel bir koku gelmeye başladı bu arada tavuğumdan. O kadar laf duydum ama.
Vallahi çok güzel tüttü. Bunları ben kokonatlayayım.
Hı hı.
Sen de bulgurunu şey yapmaya şey yap.
Tamam. Hadi bakalım. Çok güzel bir şey olacak bu. Evet. Sırada sütlü bulgur. Şimdi su bardağımız yok. Bunun ben ölçüsünü nerede alacağım? Su bardağı olmayan bir ev arkadaşlar. Gerçekten böyle
Göz kararı yap işte aşkım.
nasıl olmaz bir evde su bardağı? Bak ölçü aldığım şeye bak. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin evinizde de aynı şekilde su bardaksız bir yaşam var mı? Neyse ben buna devam ettirmeyeyim. Çünkü birazdan kızabilir bana. Baharat çeşnisi alabilir miyim hanımım?
Tabii beyim.
Bu arada arkadaşlar saçlarımı artık uzatıyorum. Yeni karar aldım. Çünkü önümüz kış.
E?
Kafam çok üşür benim. Kremamız. Ne? Söyle.
Bir şey söyle, nefes aldım.
Hı.
Güzel tüttü de.
İşbirliği nasıl? Biz bence birbirimiz için yaratıldık. Sütümüzden alalım. Bir paket krema. Gördüğünüz gibi bu bardak bir su bardağı, bir buçuk su bardağı arkadaşlar bu. Bir buçuk su bardağına pilavın da tarifini vereyim ben. Bir buçuk su bardağına bir paket küçük krema, bir küçük süt, biraz da su ekledim. Bu yani bir yarım bardak da su ekleyin siz. Yarım su bardağı da su ekleyin. Pilavımızı kapatalım. İkisi olduktan sonra tekrar karşınızdayız. Buyursunlar. Tabaklama işlemini yapacağız. Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Çok mutluyum. Şimdi açmayacağım. Şimdi açmayacağım. Getir tabak. Evet. Bu kaşıklardan kaşık, kaşık, kaşık. Burada da şaheserimiz. Kolada tavuğumuz arkadaşlar. Buyursunlar. İçindeki asitten dolayı çok güzel piştiğini düşünmekteyim arkadaşlar. Bir önceki videoda ben test ettim.
Bu çok güzel. Oo.
Çok güzel pişti arkadaşlar.
Evet.
İçindeki asitten dolayı. Çok güzel pişti. Ne? Ne oldu? <laughs> Oldu be.
Hem de hmm.
Pişme derecesine.
Çok güzel oldu.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Çok güzel pişti ha. Ver onu.
Kolada da yok ama
Kola tadı yok, sıfır hiç.
böyle çok güzel.
Çok güzel bir tat var. Kolanın içindeki bitkiler mi acaba?
Çok güzel oldu ama ha.
Ben bunu her hafta yaparım ama ha. Çok güzel.
Eline sağlık şef.
Teşekkürler. Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Gerçekten emeğimize, beklememize, her şeye değdi. Umarım sizler de yapıp beğenirsiniz. Yaptıktan sonra bizlere Instagram üzerinden GirBiBak Official sayfasından göndermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.
Çok iyi.